Bu vekilleri meclise gönderenler bizler olduğumuza göre iyi oldu, şu oldu, bu oldu diyerek de kendimizi müdafaa edemeyiz. Çünkü asıl suçlular bizleriz. Ben her zaman bunun üzerinde durdum. Bunun üzerinde durmak en doğru tespittir. Asıl suçluları mecliste aramayalım, hükümette aramayalım, muhalefette aramayalım, kendimizde arayalım dedim hatırlarsanız. Çünkü bu sistemi inşa eden bizdik. Bu milletvekillerini oraya yerleştiren bizdik. İnsanların kalkıp vekilleri de biz mi seçiyoruz deyip kendilerinden sorumluluğu uzak tutmaya çalışmaları anlamsız. O zaman sen vekilin yamuk olduğunu biliyorsan desteklemeyeceksin o partiyi. O zaman oy vermeyeceksin. Hiç kimse tabanca zoruyla seni oy vermeye götürmüyor. O yüzden de bu bahaneler anlamsız. Bunlar halkın kendi yükümlülüğünü ve sorumluluğunu yok sayıp bir suçlu araması, bir günah keçisi araması sebebiyle uydurduğu bahanelerdir. Günah keçisi esasında bizleriz. Sorun bizde, bizi yönetenlerde değil, iktidar ve muhalefette de değil. Evet, bizi sattılar ama biz satılmaya müstahak mıyız? Evet, satılmaya da müstahakız. Bu yüzden bizi sattılar zaten. Çünkü her oyuna gelen, her zokayı yutan, her numarayı beşinci defa bile olsa tekrar o numaraya aldanarak yiyen bir topluluk olduk biz.